Herkese merhaba. iki bin yirmi üç yılını iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık arkadaşlar. Ve artık yepyeni bir sayfanın temellerini inşa etmeniz gereken bir dönemin içerisine giriyoruz. Yani iki bin yirmi dört yılındayız. Bu dönemde elinizden geldiğince hata yapmamaya çalışın. Hatta hiç hata yapmayın arkadaşlar. Zaten iki bin yirmi üç yılında yeterince hata yaptık. Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Mesela atıyorum iki bin yirmi üç yılında bin dolar paran vardı ve bu bin dolar paranın yüzde ellisini kaybettin. Sen iki bin yirmi dört yılına girerken cebinde tam tamına beş yüz dolar para kalmış misal. Ve senden ricam şunu yapmanı istiyorum. Sanki senin bin doların yokmuş da beş yüz doların varmış gibi iki bin yirmi dört yılında işlem açmaya başla. Bak bu saatten sonra hata yapmamaya çalış. Hatanı en minimuma indir. Zaten yanlış bir sürü yaptın ve bu yanlışları gözlerinin önünden geçir ve o yanlışları bir daha yapmamaya çalış. Böylece kazanmış olduğun parayı ana paranın üzerine koyduğunda o geçmişte kaybetmiş olduğun para gözünün önüne gelmeyecek. Hem mutlu olacaksın motivasyon açısından hem de gerçekten de kazandığını hissedeceksin. Tabii ki de ben bu süreçte senin yanında olacağım. Elimden geldiğince her hafta yeni taktiklerle sana eğitim vereceğim ve bunları tamamen ücretsiz yapacağım. Ve bir aydır copy trade yapıyorum. İnsanlara para kazandırıyorum. Merak etme, sana bugün copy adresini de vereceğim. İstersen beni copy'den takip edebilirsin. Oradan da para kazanabilirsin. Ama elimden geldiğince bu yıl hata yapmamaya çalış. Şimdi sana iki bin yirmi dört yılında milyoner olma planlarımı tek tek göstereceğim ve bunları sana aşılayacağım. Başlayalım isterseniz. Videolarımı sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Aynı zamanda videolarımı beğenerek ve yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. İşte sizlere iki bin yirmi üçün başından beridir açmış olduğum Bitcoin işlemlerini göstermek istiyorum. Burada Bitcoin'e tabii ki bu zamanlarda ocağa yeni girmiştik ve çok sert bir düşüş gelmişti Bitcoin'de. Hatta yaklaşık on beş binleri falan görmüştük arkadaşlar. Buradan başlıyor bizim maceramız. Burada yirmi bir bine kadar bir swing yapıyorum. Karımı alıyorum. Daha sonra yine aradan bir iki hafta geçiyor. Tekrardan, e, on dokuz binlerden bir long işlem açıyormuşum. Ve tekrardan yüzde on sekizden kar almışım. Tabii bu işlemleri ben elimden geldiğince yirmi beş x veya elli x açmaya çalışıyordum. Yine aynı şekilde bir işlem daha açtık burada. Çok güzel bir karımız oldu. Yine burada iki haftadan sonra bir daha Bitcoin'e long işlem açmışız. Gene güzel bir kar elde etmişiz. Burada bir short işlem denemişiz. Hangi ay bu? on üç Ağustos. Burada da bir kar almışız arkadaşlar. Ve yine burada bir long denemişiz. Buradan da güzel bir kar almışız. Ve yine burada güzel bir long denemişiz. on dört Ekim'de çok sağlam bir kar elde etmişiz. Ve burada bir short denemişiz. Likit olmuşuz arkadaşlar. Zaten burada likit olmayan da bence yoktu yani. Ee, ve burada da çok güzel bir long denemişiz ve çok güzel bir kar elde etmişiz. Şu ana kadar Bitcoin'e bir işlemim bulunmamakta. İnşallah bugün bir tane işlem açacağım.
Bir şey fark ettiniz mi? Bitcoin'e Ocak ayından Aralık ayına kadar hep long girmişim. Short işlemim sadece bir tane var arkadaşlar. O da maalesef FOMO'ya kapıldım ve short işlem açtım. Orada da yüklü miktarda stop oldum. Yani likitle stop arasında gidip geldim diyebilirim. Yani burada benim kullanmış olduğum çok sağlam üç dört tane taktik var. Şimdi sizlere onları da göstereceğim zaten dostlarım. Bakın şimdi arkadaşlar. Bitcoin iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde olduğu her dakika, her saniye biz Bitcoin boğasının içerisindeyiz. Burada kullanman gereken iki tane taktik bulunmakta. Bak şimdi bunu yakınlaştıralım. Bak şu anda Bitcoin'in iki yüz haftalık hareketli ortalaması yirmi dokuz bin yedi yüz elli dörtmüş. Eğer Bitcoin yirmi dokuz bin yedi yüz elli dört üzerindeyse altcoin'lere long giriyoruz ilk düzeltmelerde. Eğer Bitcoin yirmi dokuz bin yedi yüz ellinin altındaysa altcoin'lere short işlem açıyoruz. Yani aslında bütün mantık bundan ibaret arkadaşlar. Eğer bu mantığı kavrayabilirsen gerçekten de iki bin yirmi dört yılında girmiş olduğun her işlem, vadeli işlem olsun, perp işlem olsun, spot işlem olsun, gerçekten de zararın olmaz. Her zaman kar alırsın, her zaman para kazanırsın. Şu anda ben bu taktiği yapıyorum ve gerçekten de mükemmel karlar elde ettim bu sene. Hatta sizler isterseniz bu seneki kar ve zarar durumunu göstereyim. Ya ben pek bunları göstermeyi sevmiyorum çünkü enteresan yorumlar alıyorum ama yine de sizlere bunu göstereceğim. iki bin yirmi üç yılında toplam üç milyon dolar bir para kazandık arkadaşlar trade'den. Tabii ki de bu paranın hepsi benim değil. E, yönetmiş olduğum içinde fonlar da bulunmakta. Ee, yani dörtte bir buçuğu falan muhtemelen benimdir. Zaten hala hesabını yapmadık. Hesabını yapacağız. Fonları dağıtacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki küçük yatırımcılar için bir tane Discord grubu açtım. Ve bu Discord grubuna özel bir copy trade hesabım bulunmakta. Ve aynı zamanda haftanın üç günü eğitim yayını yapıyorum ve toplamda her hafta on beş tane işlem paylaşıyorum. Paylaştığım her işlemde çatır çatır geliyor arkadaşlar. Allah var, buradaki arkadaşlar hem kar alıyor hem de iş öğreniyor hem de boş zamanlarında benim açmış olduğum işlemlerden yararlanıyor. İsterseniz sizler de Discord grubuna gelebilirsiniz ve aynı zamanda buraya gelmeden de beni Copy Trade'den takip edebilirsiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar burası benim Discord grubuma özel açmış olduğum Copy Trade hesabım. İsterseniz sizler de burayı takip edebilirsiniz ama belli kurallar var. Baştan söyleyeyim bunu. Şu ana kadar beni takip eden Discord üyelerim yaklaşık beş yüz bin T L para kazanmış toplam. Ve kasaları yüzde otuzda büyümüş arkadaşlar. Ve şu anda karlı işlemlerim seksen dokuz tane, stop olduğum işlemlerde on sekiz tane. Yani gerçekten de burada mükemmel ilerliyoruz, bilginiz olsun. Sizler de burayı takip edebilirsiniz.
Ama buranın belli kuralları var. Bunu baştan söylemek istiyorum sizlere. Bu kuralları da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda izlemiş olduğunuz videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget kayıt linkim bulunmakta. Buradan Bitget borsasına kayıt olmak zorunlu. K Y C onaylamak zorunlu. Çünkü sizler beni Bitget borsasından copy trade yapacaksınız. Yani bu yüzden benim referans linkimle kayıt olmak zorunlu arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra da sizden ricam buradaki bak topluluk yazıyor, gördünüz mü? Profilin topluluk tarafına gelin. Bakın burada copy trade kuralları yazıyor. Bu kuralları yerine getirmeden lütfen beni copy trade'den takip etmeyin. Bunların hepsi sizin iyiliğiniz için, para kazanmanız için. Bunları yerine getirmezseniz benden para kazanamazsınız. İmkansız arkadaşlar. Çünkü ben swing trade yapıyorum. Uzun vadeli trade'ler yapıyorum. Ve bu yüzden burada yüksek marj işlemler girmiyorum. Riskli işlemler almıyorum. Elimden geldiğince para kazanma odaklı işlemler açıyorum. Bu yüzden diyorum ki arkadaşlar bakın, kasanızın tümüyle isterseniz kasanızın tümüyle copy trade yapın. Bakın bütün paranla gel copy trade'e gir istersen. Bu benim umurumda değil. Önemli olan şu. Sadece izole işlem açacaksın arkadaşım. Yani sadece izole işlem yapabilirsin. Cross işlemlerin hepsini izoleye çevireceksin. Arkasından her işleme kasanın onda biri olmak üzere işleme gireceksin. Ve her altcoin kesinlikle beş x marjda olmak zorunda. Yani bütün vadeli işlemlerini beş x'e getirmen lazım. Ve diğerleri de burada yazıyor zaten. Bunları okuyarak da beni takip edebilirsin. Copy'ye de gel. Onun dışında Discord grubuna gelmek istiyorsan da bak iki bin yirmi dört yılında ben de sana söyleyeyim mi? Kesinlikle olman gereken bir grup. Bunu baştan söylüyorum. Aylık sadece bin T L. Bakın burada katıl yazıyor. Katıl üyeliği üzerinden bin T L katıl alarak sen de istersen Discord grubuna gelebilirsin. Nasıl yapıyorsun? Buradan katıl üyeliğini alıyorsun bin T L. Sonra bak hemen burada altta ne yazıyor? Discord üyeliği alanlar bu linkten Batıkan'a ulaşarak gruba dahil olabilir diyor. Buradaki linke tıklıyorsun ve Discord grubuna geliyorsun. Yayınlarımıza katılıyorsun. iki bin yirmi dörde bomba gibi giriyorsun. Baştan sana söyleyeyim yani. O zaman bunları yaptıktan sonra hadi videoya geçelim. iki bin yirmi dört yılında milyoner olmak istiyorsan bu adımları gerçekleştirmen gerekiyor. Öncelikle bunu bilmen lazım kardeşim. Bak iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerindeysek, bak üzerindeysek eğer altcoin'lere long işlem açacaksın. Eğer iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altındaysak altcoin'lere short işlem açacaksın. Peki bunları nasıl bulacaksın? Bak şu an neredeyiz abi biz? Şu anda iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerindeyiz değil mi? Burada CoinGlass'tan veri tarafında R S I Heatmap'e girebilirsin. R S I Heatmap'te günlük olarak buradaki en altta bulunan bak gördün mü kırk ile otuz arası, otuz ile yirmi arasında bulunan bütün kripto paralar long için uygun kripto paralar. Şu anda Bitcoin iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde. O zaman ne olacak abi? Biz Bitcoin boğasının içerisindeyiz. O zaman altcoin'lere long işlem açabiliriz veyahut spot olarak altcoin alabiliriz değil mi? O zaman ne yapıyoruz abi? Bakıyoruz burada. Bunu yakınlaştıralım. Hemen gelelim buraya. Bak averaj neymiş? elli beş doksan sekiz.
X R P şu an için long'a uygun. Doge şu an için long'a uygun. L T C şu an için long'a uygun. Link şu an için long'a uygun. Ben senin de olsam bak ne yaparım biliyor musun? Şu anda gel mesela X R P'ye. Bak sana bunu hemen kanıtlayacağım. X R P'ye geldik, tamam mı? Buradan hemen yani şey açalım. Fark etmez bize. Bak gördün mü? Şu anda X R P desteğin tam da üzerinde duruyor. Yani kendi desteğinin üzerinde. Buradan tek sıçramasıyla yetmiş biri hatta sekseni bile görebilir yani, değil mi? Burada senin en az iki x potansiyelin var. İstersen bunu spottan alırsın, istersen bunu vadeli işlemde beş x olarak girebilirsin. Atıyorum sana sen X R P'ye buradan beş x girdin kardeşim, değil mi? Bak bakayım bunun averajı neymiş? Buradan nereye kadar gelebilir? Buradan yetmişe kadar çıkabilir. Yani ortalama yüzde üç bir yükselişten bahsediyor sana. Gel abi buraya yüzde üçte bakalım bunun yüzde üçü kaçmış? Neredeymiş abi bunun yüzde üçü? Bunun yüzde üçü burasıymış, değil mi? Sen buradan işleme girdin. Sen bu işleme atıyorum beş x girdin. beş çarpı üçten ne olacak? yüzde on beş senin karın olacak. Ya bunlar küçük karlar geliyor ama bunu düşünsene. Bu katlanıp katlanıp devam ediyor. Yani günde yaklaşık on tane işlemden yüzde on beş alsan sana yüzde yüz elli kar bırakır yani. Bunları asla küçük düşünme. Sana önereceğim en büyük hareket bu olur. Bitcoin boğasında Bitcoin trendini asla kaçırma. Trend aşırı önemli. Mesela atıyorum sana şu trende dikkat etmen lazım. Bitcoin'i açtın değil mi? Bitcoin ne durumda şu anda? Abi Bitcoin şu anda yükselişte. E, Bitcoin yükselişte ise bunu nasıl anlıyorsun? Bunu şöyle anlıyorsun bak. Ya sana direkt böyle ineklemesine bir trend çiziyorum. Bak trendi gördün mü? Abi yükseliyor bu, düşmüyor. Düşmeyen bir şeyi sen niye short işlem açıyorsun? Sen ne yapacaksın? Bu trende her değdiğinde e, long işlem açacaksın. Bitcoin'e long gireceksin yani. Mantık trendten ibaret arkadaşlar. Trendi takip ettiğin her dakika para kazanırsın zaten. Yani sana şunu söylüyorum. Senin için milyoner olmak aha buradan geçiyor. Tamamen trend takibinden geçiyor. Trendi takip et. beş x veya on x'ten fazla işlem açma. Marja girme. Tehlikeli coinlere sakın işlem açma. R S I gitme, bir takip et. Kesinlikle long pozisyonlar dene. Eğer düşen trende girmediyse. Atıyorum sana Bitcoin buradan ne yaptı? Düşüş gerçekleştirdi. Trend kırıldı aşağı doğru. O zaman ne yap biliyor musun? E düşen oyna. E, trend kırılmış kardeşim. Trend kırıldıysa e, bu kripto para otuz beş bine kadar düşecek demektir. O zaman sen buradan stoplu bir short deneyebilirsin mesela. Ama trend kırılmadığı takdirde kalkıp da short deneme. Önemli olan nokta burası gerçekten de. Bu planlara uyduğun takdirde gerçekten milyoner olabilirsin. Olabilirsin yani, bu çok zor değil arkadaşlar. Kimse anasının karnından milyoner doğmuyor, doğmuyor vallahi. Özetlemek gerekirse arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında milyoner olmak için adım adım şunları takip edebilirsin. iki yüz haftalık ortalamayı kesinlikle takip et. Trend takibi yaparak işlem aç. on x üzeri vadeli işlem yapma. Gireceğin spot işlemler her zaman dipte olan altcoin'ler olsun.
Saçma sapan meme coinlerine giriş yapma. Copy Trade üzerinden kesinlikle kurallara uyarak beni takip et. Ve kesinlikle benim Discord grubuma gel. Haftanın üç günü eğitim yayını yapıyoruz. Haftada on beş tane kazandıran işlem paylaşıyoruz. Ben asla sizlere balık vermiyorum. Hazır balık asla vermem. Her zaman sizlere balık tutmayı öğrettim. Bu kanalda her zaman bunu yaptım. Sizlerden tek bir ricam var. Bunu görerek, emeklerimin karşılığını vererek videoyu beğenebilirsiniz ve beni birçok dostunuza göstererek anlatabilirsiniz. Evet, yeni bir yıldayız. Umarım bu yıl hepimiz için güzel geçer. Asla hata yapmayın. Bu yeni yılda defterinizi boşa karalamayın ve her zaman doğru adımlar atın ve doğru yazılar yazın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yeni yıl hepinize mutluluk getirsin ve para getirsin. Bay bay diliyorum. Öncelikle de sağlık getirsin tabii. Ama para da önemli tabii. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay diliyorum arkadaşlar.